Atakan diyor ki opera düşündünüz mü? Yani operayı nasıl düşünmek derken yani evet operayı düşünüyorum aryalar.
<laughs> Yani, evet.
Opera söylemeyi mi yani aryaları okumayı mı? Ne?
Ya şöyle, ben zaten normalde girdiğimde biz konservatuvarda her türlü bir şan eğitimi alıyorsun zaten.
Opera düşündünüz mü derken?
Ama hani opera bölümü yoktu. Olsa girer miydim bilmiyorum. Yine de bir enstrüman çalmak tercihim olurdu sanırım. Çünkü operada da şey durumu var ya hani öyle bir eğitim alıyorsun ki ses eğitimi, ondan da çok çıkamıyorsun. Çok fazla teknik düşünüyorsun o zaman da. Hani belki almış olsaydım acaba duygudan bir şey kaybeder miydim o zamanlarda bilmiyorum yani. Şarkı çünkü çok etkileyen bir şey. Evet.
Zorunlu ders olarak bir enstrüman oluyor ya o konservatuarlarda.
Evet.
Yani ki herkes kimisi bir keman seçiyor, kimisi piyano seçiyor falan. Bir enstrüman çalabiliyor musun şu an Tuğba?
Hı hı. Ben normalde viola çalıyordum zaten. Zorunlu eğitim olarak da piyano alıyorsun 3 sene.
Wow.
Ama violayı da bir 5 senedir falan elime almıyorum. Yani bayağı bir unutmuşumdur. Çünkü biliyorsun enstrüman çalmak da yani sürekli bir her gün etüt yapman lazım, çalışman lazım falan.
Bir de viola özellikle her gün temrin yapılması gereken, yani hatta hani o filmde de vardır.
Tabii canım. Enstrümanların hepsi öyle bu arada. Yani hani bıraktığın zaman o parmaklar gitmiyor yani.
Tabii. Sana da ne yakışırmış ha?
Ya geçen yine birileri ya çok çok güzel ya Bursa Senfoni'de çalıyordum ben zaten.
Çalarken görmedik ama.
Uzunca bir dönem Bursa Senfoni Orkestrası'nda çaldım tabii.
Oo.
Ama işte dediğim gibi üniversite sonrasında bıraktık.
Harikasın. Ya son zamanlarda arkadaşlar böyle kalifiye donanımlı solist biraz zor yani.
Kesin bir karar verdim yani.
Sinema ve radyo, sinema ve dizi filmi düşünür mü?
Radyo düşünüyorum. Radyoculuk çok güzel bir şey.
<laughs> Gel birlikte başlayalım radyoya.
<laughs> Ya bu arada radyocu olmak gerçekten güzel bir şey ya. Ben böyle radyolara konuk gittiğim zaman falan çok hoşuma gidiyor. Gerçekten hani böyle işte kulaklığı takıyorsun falan, işte istediğin şeyi konuşuyorsun, istediğin şarkıyı çalıyorsun falan. Çok güzel bir şey bence. Kendini dinliyor olmak çok güzel bir şey. Ya ben seviyorum.
Senin programa geldiğin o gün ben senden daha çok heyecanlıydım. Çünkü sen yeni bir dünyasın, seni keşfetmek çok güzel.
Evet.
O günü
Ben tir tir böyle Allah falan ne yapacağız?
sen de heyecanlıydın ama ben senden daha heyecanlıydım valla. Tuğba'nın ilk yayınıydı arkadaşlar. Benim de onu ilk tanıdığım gün ama yani onun dünyasına girdikten sonra o bir tane canlı okuduktan sonra hala bende kaydı vardır o programın.
Evet. Dün paylaşmışsın ya, ben şok oldum mesela onu görünce bayağıdır da.
Bak o mesela o radyodan çok sonra ama Tuğba. O paylaştığım video.
Biliyorum ben ilk geldiğimde yine sen ikili yayın yapıyordun hatta değil mi?
Bizim Uğur vardı yanımda ya.
Uğur vardı.
<laughs> Evet.
Evet. Onu hatırlıyorum işte ilk radyoya geldiğimi hatırlıyorum. Hatta Yalçın da zaten o zaman
Evet.
vardı. O görüntülü olan ikinci ya da üçüncü buluşmamızın neydi galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Sonra birkaç hafta sonra seni biz o televizyonda müzik programı yapıyorduk. Canlı radyo diye oraya almıştık.